Şimdi padişahlarımızdan Allah hepsine gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Padişahlarımızdan kim? Yavuz Sultan Selim. Yavuz Sultan Selim Han'ın bir hikayesi. Yavuz Sultan Selim Han vezirine diyor ki ordulara haber ver. Hazırlansın, sefere çıkıyoruz. Elvan abi.
Anlıyorum.
Tez zamanda hazırlık yapılır, ordu hazırlanır, sefere çıkılacak. Uzunca bir yol gidiliyor. Atlarla düşün. Atlar var, katırlar var, develer var. Silah taşıyan bir dünya araç gereci. O zaman araç gereci bunlar. Hayvanat, hayvanlar. Uzun bir yol devam eder. Dağ taş geçer giderler. Güzel bir düz bir ovaya gelirler. O ova elma bahçesidir Elvan abi. Her taraf elma dolu. Diyor ki burada konaklayalım. Orada konaklarlar. Orada asker gerekli gıdasını, yiyeceğini, içeceğini, elini, yüzünü yıkadıktan sonra, suyunu içtikten sonra, bir süre dinlendikten sonra vezir der ki haber ver, ordu kalkıyor, devam. Yola devam. Yola yine devam ederler. Uzun bir mühlet yol gider. Dağ, taş, dere, tepe giderler. Bir yere daha gelirler. Asker yine konaklar orada. Bu sefer Yavuz Sultan Selim vezirini çağırttırır yanına. Vezirim gel. Der ki vezirim canım öyle bir elma çekti ki çadırları bir dolaş bakalım. Bir elma varsa bana bir elma getir. Vezir çadırları tek tek dolanır Sabri abi. Bakar elma yok. Bir tane bile elma bulamaz. Der ki padişahım çadırları tek tek dolaştım. Bir tane bile elma bulamadım. Diyor ki vezirim eğer bir elma bulmuş olsaydın ben diyor bu seferden vallahi diyor vazgeçerdim. Bir önceki durak elma bahçesiydi ya. O ordu, o asker bir tane bile elma oradan koparmamış abi.
Tabii, Tabii.
Evet. Yüce Rabbimiz bugün de okumuş olduğumuz ayeti kerimeleri, sure-i celileleri, adını hikayemizde zikrettiğimiz padişahımız Yavuz Sultan Selim'i, Fatih Sultan Mehmetleri, Yüce Rabbimiz civarında bulunduğumuz Yusuf-u Sümbül Sinan Hazretlerini, Merkez Efendi Hazretlerini, Ramazan Efendi Hazretlerini, ismini bildiğimiz ya da bilmediğimiz her kim varsa Yüce Rabbimiz bu güzelliklerden kendilerini haberdar eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Okumuş olan ayeti kerimeleri sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, temiz, pak ruh tayyibelerine göndeririz, haberdar eylesin. Amin. Şefaatlerine bizleri nail eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz amin diyen sizlerin, bizlerin, hepimizin ölmüşlerini bu güzelliklerden şu an, şu dakika itibariyle haberdar eylesin. Amin. Mekanlarını cennet eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz hastane köşelerinde yatıp hastalıklarına şifa bekleyenlere şifalar nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz okumuş olduğumuz ayeti kerimeleri, sure-i celileleri öncelikle sağlık sıhhatimize şifa eylesin. Amin. Ağzımıza, dilimize, gözümüze şifa eylesin. Amin. Daha güzel şekilde okumayı nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz yaklaşan şehri Ramazan ayını bizlere hayırlı eylesin. Amin. Sağlık sıhhat içinde namazlarımızı kılmayı, oruçlarımızı tutmayı nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz bu aylar yüzüsü hürmetine evlerimizde, yuvalarımızda, işimizde, gücümüzde huzur, sükun, sevgi, muhabbet, bereketler nasip eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz kahraman ordularımızı havada, karada, denizde, her yerde mansur ve muzaffer eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz bu vatan için canlarını feda eden, kanlarını sebil eden aziz şehitlerimize rahmet eylesin. Amin. Şu an vatan görevini yapan asker kardeşlerimizin de sağlık sıhhat içinde o görevlerini yapmalarını nasip eylesin. Amin. Emniyet mensubu kardeşlerimizi de kazalardan belalardan muhafaza eylesin.
Amin.
Bu memleketin yönlerinden bayrağını indirtmesin.
Amin.
Bu memleketin minarelerinden Yüce Rabbimiz ezanlarını dindirtmesin.
Amin.
Her iki cihanda bizleri aziz ve bahtiyar eylesin.
Amin.
El Fatiha.